Merhabalar herkese. Nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. 22-23 Ağustos itibariyle iletişime, ifadeyi, konuşmayı, anlatmayı ifade eden Merkür Başak Burcu'nda geri hareketine başlıyor ve 17 Eylül'e kadar da bu geri hareket sürecek sevgili arkadaşlar. Merkür iletişimle, ifadeyle, konuşmayla, seyahatle, elektronik ve dijital konularla ilişkilidir. 17 Eylül'e kadarki süreç içerisinde bu konularla ilgili gecikmeler, stresler, yanlış anlaşılmalar gibi durumlar ortaya çıkabilir. Merkür Retrosu döneminde özellikle iletişimde karışıklıklar yaşanabilir ve buna ekstradan dikkatli olmamız gerekiyor. Yanlış anlaşılmalar özellikle bu dönem sıkça artabilir. Mesajlarınızın net bir şekilde karşı tarafa iletilip iletilmediği konusunda siz de yeteri kadar net olmayabilirsiniz belki de. Özellikle yazılı iletişimde işte e-posta, metin mesajları, belgelerde vesaire bazı eksiklikler ortaya çıkabilir. Elbette ki Merkür Retrosu teknolojik konularla ilgili en büyük sınavlarımızı verdiğimiz taraf olacaktır. Bilgisayarlar, telefonlar, tabletler ve diğer elektronik cihazlarda ister istemez beklenmedik hatalar, çökmeler, işlev bozuklukları olabilir. Bu nedenle her şeyinizi yedeklemenizde fayda var. Datalarınıza özellikle dikkat edin. Merkür Retrosu dönemi içerisinde sözleşmeler ve anlaşmalar imzalamak çok böyle keyifli değildir. Mümkünse 17 Eylül'den sonra bir zamana bırakmakta fayda var. Ama olmuyorsa da yapacak bir şey yok. Atacaksınız imzanızı. Orada da almanız gereken bir ders, göreceğiniz bir tecrübe, edineceğiniz bir deneyim muhakkak vardır. O yüzden de hayatı hani 3 hafta durdurayım, 3 hafta sonra imza atayım her zaman kolay olamıyor bu tasarruflar ne yazık ki. Merkür seyahat etmekle ondan sonra çok ilişkilidir ve özellikle geri hareket etmiş olduğu süreç içerisinde seyahat planlarında bir takım aksamalara yol açabilir. Uçuş iptalleri olur, gecikmeler olur, rezervasyonda hatalar olur. Seyahat edecekseniz eğer birazcık daha esnek olmalı ve planlarınızı daha önceden bir çift böyle kontrol ederek yapmalı. Bavullarınıza, kişisel eşyalarınıza seyahat süresi içerisinde özellikle dikkat etmenizde fayda var. Şimdi özellikle Merkür Başak Burcu'nda biliyorsunuz ki geri hareket edecek arkadaşlar. Detaylara dikkat etmek Başak, düzenlemeler yapmak, işte işleri sistemli bir şekilde kurmak birazcık daha Başak Burcu'nun temsil etmiş olduğu konulardı. Özellikle Başak'ta geri hareket ettiği için Merkür Retrosu yanlış analiz yapabilme durumlarını ortaya çıkarabilir.
Ayrıntıları normalde fark ettiğimiz dikkatle fark edemeyeceğimizi ortaya çıkartabilir burası özellikle. Birazcık daha dikkatli bir yerden olayları incelemek gerekiyor. Tabii ki geri hareket demek bazen de eskiden yaşanan bir takım konu ve temaların yeniden ortaya çıkabileceği bir sürece de bize anlatabilir. Eskiye dair kapanmamış konularınız vardır ve özellikle Başak'ta geri gittiği için eski iş yerlerini sizi tekrar işe çağırabilirler. Eski iş yerinizle ilgili bir takım konular gündeme gelebilir. Ya da mevcut işinizde eskiye dair daha önce meydana gelen bir takım önemli stres yaratıcı durumlar yeniden bu süreçte meydana gelebilir arkadaşlar. Ama bazen eskiye gitmenin de şöyle bir avantajı vardır aslında. Özellikle ikili ilişkilerde yeniden bakmak, üstünden geçmek, daha dikkatli bir yerden süreci incelemek, bir farkındalık kazanmak açısından da oldukça faydalı olabilir. Biraz tabii ki iletişimde, ilişkilerinizdeki iletişimde daha özenli olmamız gereken bir süreçteyiz. Bu Merkür Retro süreci içerisinde karşımızdaki insanı, partnerimiz veya ortağımızı hani böyle kırmak. Çünkü Başak'ın eleştirel bir dili vardır. Ama Merkür Retrosu'nda özellikle eleştirdiğimiz kişiler bizleri yanlış anlayabilir ve burada ilişkiler ister istemez istemediğimiz bir noktaya doğru da sürüklenebilirmiş gibi geliyor bana. Şimdi Merkür Retrosu ile ilgili hemen böyle çok böyle sıkça böyle sorulan bir takım sorular vardır. Çok kısa kısa onlara da bir yanıt vereyim sizler için. Bu Merkür Retrosu ile ilgili. Bu arada internette iş yapacaksanız böyle alışverişlerde falan da bence dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi eğer ki 1-2 hafta öncesinden başlayan işleriniz ve projeleriniz varsa dümdüz devam edin arkadaşlar. Yeni işler, yeni projeler için geçerlidir başlanmama hali. Evet, elektronik almamakta fayda var. Hani eğer ki çok ihtiyacınız varsa ve hani artık çıkar yol bulamadıysanız tabii ki alacaksınız. Yapacak bir şey yok. Ama genel anlamda almamakta fayda var sevgili arkadaşlar. İş görüşmelerine gittiniz, işe başlayabilir misiniz? Eğer iş görüşme çok çok öncesinden başladıysa süreciniz, bence evet başlayabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum ama tam da retronun ortasında böyle sıfırdan bir iş geldiyse orada bir durup düşünmekte fayda olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yine Merkür Retrosu'nda yeni başlayan işler etkilenir mi? Her türlü konuda evet etkilenir. Bir önceki Merkür Retrosu, yani bundan 4 ay önce başlayan ama yarım kalan iş bu retroda yeniden gündeminize gelebilir ve şimdi tamamlanabilir bu arada. Bu da çok böyle sıkça karşılaştığımız temalardan bir tanesidir. Ev alabilir misiniz? Hani satıcıya güveniyorsanız ondan sonra alabilirsiniz ama satıcı böyle noktalarda son dakika vazgeçebilir. Sizden kapora alır, sizi böyle bekletir, bekletir, bekletir falan filan, hani böyle biraz oyalar. Böyle durumlara karşı uyanık olmakta fayda var sevgili arkadaşlar.
Estetikle ilgili her türlü konuya balıklama dalabilirsiniz. Bir sıkıntı yok ama 5 Eylül'den sonra, çünkü biliyorsunuz ki Venüs de şu an ne yazık ki gökyüzünde geri harekette. O yüzden de estetikle ilgili konular 5 Eylül'den sonra çok daha verimli, çok daha sizler için faydalı olacaktır. Ayrılırsınız, bir şey olur mu? Eğer çok acayip böyle hani karşılıklı olarak birbirinizi hırpalamadığınız ve yok etmediğiniz, yok etme derecesine gelecek bir tartışma, kavga durumu yoksa, hani bu ufak tefek meselelerden dolayı ise eğer, hani bu dönemde bu ayrılıklar çok da böyle geçerli ayrılıklar olarak sayılmaz. Ama tabii ki birbirinizi böyle hani kişilik haklarına kadar sağlayacak noktaya geldiyseniz orada hani belki artık gerçekten de veda etmenin vakti gelmiş olabilir. Eğitime başlanır mı? Normalde başlanmaz Merkür Retrosu içerisinde. Ama atıyorum siz eskiden gittiğiniz o eğitime yarım bıraktınız. Bunu tamamlamak açısından başlayabilirsiniz. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama sıfırdan yepyeni bir eğitime başlamak açısından da yarım kalabilir, devam ettiremeyebilirsiniz. İstediğiniz performansı, verimi belki de alamayabilirsiniz. Bu dönem içerisinde ameliyat olabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir sıkıntı yok. Hep böyle en çok gelen soruları aldığım notlar vardı. Onları şey yapıyorum. Araba almak için çok keyifli bir süreç değildir ama siparişini çok öncesinden vermişsinizdir. Tabii ki olabilir ama bunun dışında hani 17 Eylül'den sonra alınması bence daha doğru olur. Çünkü Merkür en nihayetinde seyahatle ilişkili konuları da gösteriyor. Ha, bu arada bir yere kargo vereceksiniz diyelim. Bir yere bir ürün göndereceksiniz falan. Hani böyle adresi madresi falan yazdığınızda ona buna biraz daha böyle ekstradan dikkat etmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Doğum haritamda Merkür Retro beni etkilemez demeyin. Etkiler ancak ve ancak doğum haritanızda Merkür'ünüz Başak'ta retro ise, geri harekette ise belki daha az etkilenebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir burçta Başak dışında Merkür'ün doğum haritanızda geri hareket ediyor olması ondan etkilenmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Diyete başlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Kedi köpeğinizi kısırla, yani aslında Merkür evcil hayvanlarla da çok ilişkili. Hani bu dönem evcil hayvanlarınızın geçmişte yaşadığı bir takım böyle rahatsızlıklar, sorunlar yeniden yükselebilir. Bilginiz olsun, bu tarz durumlar ortaya çıkabilir. Ev hayvanlarınıza daha yakından ondan sonra ilgi göstermek durumunda kalabilirsiniz. Merkür genel anlamda kardeşlerle ilişkileri, kardeşi temsil eder. Bu retro süreci içerisinde kardeşinizle iletişim konusunda daha hassas, daha dikkatli, belki birbirinizi daha az eleştiren bir yerden iletişim kurmakta fayda olabilir sevgili arkadaşlar. Bunların dışında bu Merkür Retrosu içerisinde özellikle Başak'ta geri hareket edeceği için Başak daha fazla sağlıkla ilgili konular, zirai konular, sağlık çalışanları, Sağlık çalışanlarının kullanmış oldukları dijital sistemler mesela burada problemler ortaya çıkabilir. Ya da işte böyle SGK, MGK gibi böyle hani oranın böyle işte ekranları, dijital konuları burada gecikmeler olabilir. Genelde Merkür Retrolarında büyük markaların çok büyük sınavları oluyor. Özellikle bilgi güvenliği ile ilişkili. Yine bu Merkür Retrosu'nda bu tarz hikayelerle karşılaşırsak çok da şaşırmam açıkçası. İşte marka vermiyorum ama Türkiye'de bir tane marka var. Hiçbir Merkür Retrosu maşallah hiç atlamıyor. Hani hangisi varsa tak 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 hepsiyle ondan sonra bir veri ihlali, veri ile ilgili bir sıkıntısı oluyor her defasında. Yine Başak'ta olması özellikle bu dönem işle ilgili konular, mesela iş kurmak için de uygun bir dönemde. Eğer iş kuracaksanız 17 Eylül'den sonra iş kurmak adına adım atmanızda fayda var. Bir şirket kuracaksanız eğer. Bakalım başka neler söyleyebiliriz. Atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. İnternet alışverişleri falan filan söyledim. Bakım, tadilat, onarım, evde bir takım işleriniz varsa gayet yapabilirsiniz. Bunda da bir sıkıntı yok bence. Okey, o zaman ben olası bütün Merkür Retrosu senaryoların hepsini size anlatmış oldum. İnşallah bu Merkür Retrosu hani hiçbirimizin içinden geçmez. Bir önceki benim içimden geçmişti çünkü. İnşallah cep telefonlarımız, bilgisayarlarımıza hiçbir şey olmaz. Çünkü artık bir telefon neredeyse artık iki böbrek bir akciğere gidiyor piyasada. <laughs> O yüzden de bu ekonomik şahanelik süreci içerisinde dijital ürünlerimize inşallah hiçbir şey olmaz diyelim. Neyse. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.